Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 18 Temmuz haftasında Başak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen burcunuzla ilgili bilgi almak içinse Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki videolardan faydalanabilirsiniz. <coughs> Evet, bu haftanın enerjisine baktığımızda kendi yönünüzü bulmak, kendi planlarınızı gerçekleştirmek için bir arkadaşınızdan, bir dostunuzdan yardım alarak, özellikle maddi konularda bir yardım beklentiniz varsa salı günü bu geliyor. Ve hayatınızda gerçekten samimiyetle söylüyorum, burada çok doğru kararlar alacaksınız. Ancak çarşambadan sonra pazara kadar olan süreçte tek korktuğum başıma geliyor zaten sizinle ilgili, detaylarda boğulmaktan büyük resmi kaçıracaksınız. Bakın gerçekten çok güzel plan program yapacaksınız. Kendinizi geliştirmek, işinizle ilgili olabilir, kariyerinizle ilgili olabilir, duygu hayatınızla ilgili bir şey olabilir. Pazartesi, salı önünüze çok güzel fırsatlar geliyor. Bir de ben çok konuştuğumu esniyorum, kusura bakmayın, bunun hiç başka bir şeyle alakası yok. Ve bunu yani harekete geçirmekte pasif kalıyorsunuz. Ve şunu şöyle yapayım, bunu böyle yapayım, şunu şöyle yaparsam böyle olur, şunu şöyle olursa böyle olur gibi hakikaten o detayları mükemmelleştirmek adına kendi gerçek yapmanız gereken şeyden uzaklaşıyorsunuz. Ve bir bakacaksınız ki hafta sonu en başta kurduğunuz planla uygulamaya geçirdiğiniz plan arasında dağlar kadar, uçurumlar kadar fark var. O yüzden lütfen detaylarda boğulmayın. Önünüze çıkan o güzelim fırsatı detaylarda boğularak yok etmeyin ya da başkalaştırmayın. Yapmanız gereken şey, evet, çarşamba, perşembe biraz sıkıntılı. Hani cesaret edemiyorsunuz, başlatma enerjisinde biraz sıkıntı var ama cumadan sonra buna gerçekten cesaret ederseniz bundan sonrasında çok daha rahat edeceksinizdir. Ve gelelim yalnızlara. Yalnızlar, siz neler yaşıyorsunuz? Evet, baktığımız zaman pazartesi günü kendinden emin, gayet akıllı, zeki, fakat ben bilinci yüksek, organize etme becerisi güçlü, fakat kendi açısından hayata bakan bir insan geliyor.
Ve siz bu insana karşı biraz mesafeli duracaksınız ama kendi aşka dair kırgınlıklarınız yüzünden, hani onun da o bencil davranışları yüzünden bayağı çatışmalı bir hafta geçireceksiniz. Halbuki işin komik tarafı şu arkadaşlar, açık söyleyeyim. Hani tanıştın, evet etki alanın var ama sonrasına baktığımız zaman anlaşamadığın halde inatla, inatla savaşma enerjisi ortaya çıkıyor. Yani bu savaşma enerjisindeki sıkıntı birazcık üzecek, yıpratacak ama inatla da bitirmeyeceksin. Halbuki yeni tanıştığın biri. Hani bu kadar bam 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 kavga eder, hadi dakika bir gol bir tanıştık ama anlaşamıyoruz. Ama bir türlü bir şeylerin içerisinden çıkamıyoruz, birbirimizi tanıyamıyoruz, birbirimizi tanımak için çaba harcamıyoruz. Sadece inatlaşıyoruz iki inatçı keçi gibi. Fakat hafta sonu evet sezgilerine güvenerek ne yapman gerektiğini sen bulacaksın. Ama ilginç bir şekilde kılıç onlusu ters gelmiş, kılıç dokuzlusu ters gelmiş. Bence pazar günü bu kişinin gerçekten ne beklediğini, nasıl bir ilişki istediğini ya da sen bunun içerisinde nasıl bir tavır edinmen gerektiğini anlayacağın bir noktan olacak. O yüzden bence bitirmeyeceksin bu hafta böyle bir şey olursa. Sadece bunu nasıl dönüştürürüm? Biraz inada bindireceksin işi, bilgin olsun. Ama var mı biri? Evet var. Gelecek mi? Gelecek. Çünkü büyücüyü çok severim ben. Gerçekten güçlü, dört elemente hakim, bu dört elementi de doğru kullanan ama ben bilinci yüksek bir insanı getirecek gibi duruyor hayatına, haberin olsun. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda diye başlarmışım. <laughs> Diye <laughs> devam edermişiz. Şimdi <coughs> pazartesi günü bir kere ilişkinize dışarıdan bakmak, belli kararlar vermek, hayatınızda artık bir şeyleri, güçsüzlükleri, zayıflıkları her hafta yaptığınız gibi biraz daha detaylara inmek, biraz daha işin içerisindeki problemleri deşmek, biraz daha mükemmelleştirmeye çalışmak gibi bir durumla karşı karşıya kalışınız var. Evet, zorlu noktalarınız olacak. İlk başta hadi bırakayım her şeyi gideyim diyeceksin ama yapamıyorsun. Sonra kendi tedirginliklerinle bulunan fiziksel koşulları dönüştürmeye çalışayım diyeceksin. Yani atıyorum işin yüzünden olmuyordur, çok mesafeniz uzaktır, bilmem nedir. Hani biraz parayla ilgili bazı durumlar vardır. Bunları dönüştürmeye çalışacaksın. Gene olmayacak. Ne yapacağız biz? Bu sefer davranış biçimlerini değiştirmeye başlayacaksın. İşte bu kişiye karşı Mesafeliysen sıcak davranmayı öğreneceksin. Çok fedakarsan bencil olmayı öğreneceksin. İşte yani yaptığının tersi gibi davranırsan kazançlı çıkan bu hafta sen olacaksın. Çünkü öteki türlü olmuyor, etmiyor, her yolu denedin, başaramadın. Bitiremiyorsun. Bitiremediğin için de bence artık kabul edip o kabullüğün altında, bakın kabul etmenin altındaki davranış modelini değiştirirsen evet bu sefer sen daha kazançlı çıkacaksın. Aldatılıyor musun? İkinci sınıfa mı kondun? Eğer diyelim ki böyle bir şey varsa esas kadını oynamayı başaracaksın. Ya da esas adamı oynamayı başaracaksın. Sen bunları yapabilirsen o zaman durum çok değişecek. Oturup ağlayarak aldatılıyorum, şöyle oluyor, böyle oluyor, ne yapacağımlarla bu iş yürümüyor. İş, para, kariyer konuşalım biraz da. Evet, maaşlı çalışan arkadaşlar için çarşamba günü çok güzel bir haber gelecek size. İşinizle ilgili beklentilerinizle alakalı daha uyumlu, daha keyifli, güçlü bir süreç görünüyor. Özellikle iş değiştirmek isteyenler çarşamba pazar arasında gerçekten çok şanslısınız. Ya da kariyerinizle ilgili güzel bir sıçrama noktanız varsa da hafta sonuna doğru bu haber gelir. Esnaflara baktığımızda, küçük esnafa baktığımızda evet pazartesi, salı bereketli geçecek ama sonrasındaki ödemeler, nakit sıkıntılarıyla birazcık mücadele etmek durumunda kalacaksınız. Büyük işlerle uğraşan, büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar çarşamba günü çok zorladığınız bir şeyi kadeh kaldırıyorsunuz. Bayağı sağlıklı, güçlü, istediğinizi alır gibi bir durumun içerisindesiniz, haberiniz olsun. Ama bu nedenle bir insanı da bir dostunuzu ya da iş yaptığınız bir insandan kurban etmek, yolları ayırmak gibi bir durumda da karşı karşıya kalabilirsiniz. İş bulmak için özellikle cuma cumartesi çok güzel bir iki gün şansınız çok yüksek görünüyor. İnşallah da hayırlısı olsun. Aile ve dostlarla olan ilişkinizde bitirmeniz gereken ilişkiler varsa gerçekten bitecek artık. Yani artık bundan sonrasının çok olacağını düşünmüyorum. Ev, emlak, arsa konularında evet bu hafta bir fırsat çıkacak ama bazı takıntılar ya da teknik resmi evraklar yüzünden ertelenme durumu söz konusu olabilir. Miras haberinizde çok güzel gelişme var. Araba alma konusunda ya da satma konusunda acele etmemenizi tavsiye ediyorum. Ve lütfen özellikle bu hafta baş ağrılarına dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.